En güzel zeytinyağlı yaprak sarması nasıl yapılır? Üzüm yapraklarımızı akşamdan buzluydular, çıkarttım, suya koydum, bir gün beklediler yapraklarımız. İçini hazırlayacağız. 4-5 tane soğanımız var. Zeytinyağlılarda soğanı bol kullanıyoruz. Bir su bardağından fazla zeytinyağı. Soğanlarımız güzelce kavruldu. Kavrulduktan sonra baharatlarımızı koyuyoruz. Salçamızı da birazcık kavuruyorum. Pirincimi içine koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar şekerim, tuzumu kısık ateşte güzelce kavrulacak. Bolca da maydanozumuzu, içimiz hazırdır. Güzelce kavruldu. Yaprağımızı masamıza serdik. İçimizi koyuyoruz ve aynı kenarlardan tekrar yaparak şu şekilde sarıyoruz. Sarmamızı sardık. Bayram sabahı pişireceğim. Üzerine bu şekilde limon koyuyorum. Sosunu o şekilde hazırlayacağım. Yorumlarda bakarsınız.